Sen giderken kırılgan tavrın ruhumda kayboldu. Sesim inciten uzaklığının garipliğinde boğuldu. Ruhumda dantel dantel ördüğün sevdan yoklukla buluştu. Tebessümün bir gölge gibi çehremde her an sürurdu. Ey hüznüme yar bellediğim, sevdasını sevdama eklediğim. Hani sinelerde derman bekleyen ruhlara aşk olacaktık? Hani sevdamızı Kaf Dağı'nın zirvesine yazacaktık? Sonsuzluğa, sonsuz sevdalara bir efsane de biz olacaktık. Gülün kokusundaki aşkı buruk gönüllere zerrelerle taşıyacaktık. Ey hüznüme yar bellediğim, gel sinende aşkımızı resmedeyim. Sen aşkın adını unuttuğun, gönlünden attığın gün, vefasızlığın semada çınlıyordu. Sözlerini unutmuştun bütün. Yar demek, yoldaş demekti, yarıda bırakmamak, ruhunla canın, canına bir bütün olmak. Bir güle baktığında aynı sevdayı bulmak, üzüldüğünde aynı hüznü hücrelerinde duymak. Gayen davan, rotan yürekler, hedefin kelamullahı yaymak. Ne oldu ey yar? Söyle ne oldu? Bahtına düşen güller mi soldu? Ağaçtan düşen yaprak misali gitti ümitlerin. Ümitsizliğinle benim de ruhuma bir çizgi çizdin. Hani tökezleyecek ama vazgeçmeyecektin. Ey hüznüme yar bellediğim, sevdasını ruhumda tesbih tesbih çektiğim. Ey hüznüme yar bellediğim yar, sevdasını ruhumda tesbih tesbih çektiğim. Ne oldu ey yar? Söyle ne oldu? Bahtına düşen güller mi soldu? Ağaçtan düşen yaprak misali gitti ümitlerin. Ümitsizliğinle benim de ruhuma bir çizgi çizdin. Hani tökezleyecek ama asla vazgeçmeyecektin.
Sırrım ruhunda asilleşmiş bir sevdaydı. Yüreklerimiz duru, ihlasımız alemlere alaydı. İmanımızla sevgimiz canlara rehber, güneşe tutunan ışıklardı. Yüreğini ısıtan bu aşk, meleklerin rükûsunda dalgalanacaktı.
Yadımda sen, kalbimde sen, bilmem ki neyle sen. Aklımda sen, fikrimde sen, neylerim sen gelmesen.
Hadi dost, hadi doğru, sen haktasın. Batılı eriten ruh yine gözlerinde şahlansın. Tuttuğun elin sıcaklığı yüreğinde vefalansın. Düşsen de sonsuz hamleyle, tevbeyle, Rabbim rahmetiyle yargılasın. Kalk ve doğrul, hüznüme yar bellediğim yar. Nice sırlar içinde daha binlerce sır var. Tut elimi. Biz ezelde yaptığımız biatla söz vermiştik. Tekrar koy başını bu yola. Unutma kurtuluş İslam'da demiştik. Yüreğinin nazenin çığlıklarında bulmuştun benliğini. Kur'an'la sükunet bulmuştu o an sanki dün gibi. Allah aşkına, Allah aşkına unutma Allah'ın seni nasıl sevdiğini. Rabbim muhabbetullah'ta birleştirsin yüreklerimizi. Ey yar, bizlerin sevdası sonsuza yazılmış. Anla, bırakamayız yüreklerimizi. Bizlerin sevdası sonsuza yazılmış. Anla, anla, bırakamayız yüreklerimizi. Hadi dost, hadi kalk ve doğrul. Sen haktasın. Ey hüznüme yar bellediğim yar. Ah, nice sırlar içinde binlerce sır var.
Tut elimi. Biz ezelde yaptığımız biatla söz vermiştik. Hadi tekrar koy başını bu yola. Unutma, kurtuluş İslam'da demiştik. Yüreğinin nazenin çığlıklarında bulmuştun bendeğini. Kur'an'la sükunet bulmuştu o an sanki dün gibi.
Yadımda sen, kalbimde sen, bilmem ki neyle sen. Aklımda sen, fikrimde sen, neylerim sen gelmesen. Yadımda sen, kalbimde sen, bilmem ki neyle sen. Aklımda sen, fikrimde sen, neylerim sen gelmesen. Neylerim sen gelmesen.